Adamla aynı yere inmemiz peki. Dostum aynı şeyleri düşündük ama bunu reloadla, şunu reloadla. Önüm var. Çocuk çatıda lan. Çatıda ne geziyorsun? Aynı çocuk nak geliyor bir de. İyi başladık. Bombanız var mı lan? Var. Burada lootlayacak ne varsa lootlayalım. Gidelim ondan sonra. Şu buggy'e koşacağım. Top olsa güzel olurdu aslında. Şuradan giderek bir top bulur muyuz? Bulamayız. Aa, kilimi çalıyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Geldi kilim de orada bir tane daha adam var. Aa, solumda koşuyor. Arabayla geliyorlar lan. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Arkadakinde mi dört vardı galiba? Oğlum ne oluyor, her yerden bir araba geçiyor. Donate'ler için teşekkür ederim. Nereye kayboldun lan? Ya tekerleme almış ya bir de. Şimdi sövsen sövülmez. Hadi göster. Pusun kanka siz, ben gidiyorum. Nereye sıkıyorsun kanka? Bana da söylesene. Şeye gidiyorum ben ya. Kanka bunlar kimse hiçbir şey yapmıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Bunlar iki kişi mi? Bana mı öyle geldi? Yedikleri damage'in haddi hesabı yok da. Açığa mı düştü? Nereye düştü lan o? Kanka ben Rezon'dan çıkmaya çalışıyorum. Sen de Rezon'a gidiyorsun. Seni vururdum da şimdi Rezon'a ölürsem çok büyük küfür ederim. Bitsin geliyorum. Oradaysa hala gidiyoruz. Ha, orada. Kanka artık harbi düşün. Bunda A V M M A V M var büyük ihtimal. Çok rahat bir atıyor. Ay U M P'ni şimdi kanka. Çıksana bir daha M yirmi dörde. Aa, nakladı önümden birine net. Ağaç.
Vurdular lan onda. A V M'leri var bunların. A V M bir tık sıkıntı. A V M'yi nasıl bulaşmadan kaçıyoruz izleyin şimdi. Yani bu A V M sıkıntı. Ben buradan çıkarım baba. Bakmam. Lan adam oynamış. Evdeki adam ne alaka oğlum? Ev başka takım ya. Onu vururken şimdi onlar gelir. Ben tepedeki ev alayım hele. Baba Fener'de yaşar. Anladım kanka. Cidden bu circle işer şey. O da iyi kanka. Neden olmasın? Yani orada da atmışlar. Sağımda bir yere yattı. Aa, nak yeri çocuk. Direkt çektiler çocuğu, şaka gibi. Arkadaşım var mı lan? Yok gibi gözüküyor. Biraz daha sağında biri yattı. Aha, onu da gördüm. Öl be kız. Arkamız gelecek mi onu merak ediyorum. Oraya bombalar geliyor. Alanda yerimiz, alt evimiz var direkt. Şurayı alırız, oradan da tepesini oynarız. Şu anlık şurayı tutma amacım var. Adam yattı lan oraya. Aynı yerden ses geldi. Aha. Bu circle niye hala loot yapıyorsunuz be oğlum? Hadi circle'a girin artık ya. Sıkıldım ha. Aha, bir şey sıktı tek ama ben anlamadım. Ama alanda yerine geçsin. Burası doluysa işte o zaman da yeriz, korkarım. Aha, aha. Alt ev, alt ev. Pusan vurdu çocuk birine. Pusan vurdu birine. Oraya tört giderim ben. Fer abi vurdular. Hmm. Ha, gördüm önümde. E çatıdaydın çocuk. Aşağı atladı çocuk. Niye? Sen çok kötüsün ya. Çok kötüsün birader. Çok kötüsün. Çok kötüsün. Ne oluyor oğlum? Buggy'ler ne alaka? Ya cızırt yapma işte ya. Çok hızlı düzeltmem lazım. Mantar safe ya. Mantara geçersem çok iyi olur. Topum olsa çok iyi olacaktı. Nasıl bir giriş oğlum? Kanka harbi var ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Tövbe estağfurullah. Baksana cızırtılı geliyor ses ya. Kafayı yiyeceğim şimdi.